Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yardan bitme bir çocuk, çarpık bacaklarıyla ha düştü ha düşecek, nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti, geldi mi de gidici hep, hep aceleci işi. Çağın en güzel gözlü marif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum. Kırkı geçer ateş, çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnu en son teftişine çıkana değin. Koştururken ardından o uçmaktaki devin. Daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için. Açıldı nefesim, fikrim, can evim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.